Tanıdık, tanıdık diyorum. Evet.
<laughs>
Aa, gel Hilal gel. Selam. Sizi çok daraltıyorlar mı burada? Çok daraldınız mı? Millet geliyor mu hep yanınıza?
Ya geliyor da ne yapalım, bir şey olmaz. Merhaba kızlar.
Hülya Hanım, Kylie Jenner'dan daha güzelsin ya. Bu ne güzellik ya.
Ay o sizin güzelliğiniz kızlar.
Manken gibisin ya.
Siz de çok güzelsiniz kızlar.
Senin kadar değiliz.
<laughs>
Ben bir Hiloş'la bir fotoğraf çekeyim.
Çekin kızlar, çekin. Aspenya, teşekkür ederim Aspenya. Aspenya'da mı arkadaşınız? Hira çek. Kız ben seni nereden tanıyorum? Sen de mi TikTok falan kullanıyorsun?
Ben misin çekiyorum?
Adın ne?
Hülya'nın Hilal. Boş ver beni.
Ha. Gel gel Hira gel, senin de çekin fotoğraf, sizinle çekin, bize de kalsın. Gel aşkım sizi çekin beraber. Dur. Bir dakika. Kız senin bir videonu görmüştüm, çok beğenmiştim. B- e, hangi videom şey?
Çekeyim mi sizi Beren?
Hadi. Üç, iki, bir.
Niye söylemiyorsun deminden beri? YouTube'da isim verdim. YouTube'da mı?
YouTube'da işte Selinay Yalçın.
Hadi görüşürüz.
Ay ne kadar güzelsin canım benim, kendinize.
Hülya'yla çekeceğim.
Gel aşkım gel.
Gel Hülya'yla ya.
Ya ya Allah.
Hülya. Annem.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Kızlar kendinize çok iyi bakın. Çok memnun oldum.
İstanbul sizi mahvetti Hülya. Hadi toparlayacağız.
Hiç deme kız. İnşallah inşallah. Kızlar hadi kendinize çok iyi bakın.